Selamünaleyküm. Şimdi bakalım bir soru daha bilelim. Yani bu ilk sorumuz olabilir de. Neyse hadi. Şimdi burada bu kimin ki? Burada iki seçenek varmış. Ben Jobol gel. Ee, bilmem. Ee, bu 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 bu. Allah Allah. İpucu. Arkadaşlar ipucu bulmamız gerek. Dur bir dakika. Şu yukarıda ipucu gördüm sanki. Oo. İpucu olabilir. Şimdi böyle bir şey var. Sonra böyle bir şey alacağız. Aslında biliyor musunuz? Biz burada da şey yapacağız. Çıkartacağız adamı. Bakın böyle oldu. Gözleri var. Acaba ben, ben mi bu? Ah, burada bir iki diyor. Tabi yazamamışlar da Z gibi olmuş. Tamam. Evet. Şöyle yazalım. Evet. He, bu da yanıtı almak gerek. Şöyle. Bir de ayaklarını yaptık mı? Hiç benzetemedim. Aslında şu kafasından yapmayacaktım da burada yok. Bu bence ben ben. <laughs> Cevap da ben ben. Arkadaşlar aslında ben cevabı biliyordum ama size karakteri çıkartıyorum.